Ya ben orada olamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün size önemli duyurumu yapacağım. Ee, dün G T A beşi...
Arda videoda değilsin.
Hayır, videodayım. Dün G T A beşi yüklemek, yüklemeye çalışırken başıma o kadar fazla dert geldi ki.
İki. İki. Atakan Özer'den iki geldi. İki geldi.
Ee, P E S iki bin on beş oynuyordu, delirdi, iki gol attı diye. Ee, format atmaya çalışırken Call of Duty dört Modern Warfare gitti.
<laughs>
Black Ops gitti. San Andreas gitti.
Minecraft gitti.
Minecraft gitti, evet. Hepsi gitti.
Ben de gitmedim.
Hepsi gitti. Şimdi tekrardan yüklemeye çalışacağım ama bir tane de... Lan şarj bir git. Heh.
Şarjı bitiyormuş arkadaşlar.
Ee, sonra G T A dördü yükleyeceğim.
Özür dilerim.
Neyse, ben size bunu duyurmak için kısa bir duyuru yapacaktım.
Hat-trick yapacağım. Hat-trick. Hat-trick yapamadım. Arkadaşlar hat-trick yapamadım.
Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu Facebook'tan paylaşabilirsiniz. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Twitter'dan, Facebook ve Twitter'dan paylaşabilirsiniz.
Ne paylaşıyorum ki?
Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bence iyi.